Neden Prashant? Neden Prashant?
Ben çok üzgünüm Arti. Bence birbirimize uygun değiliz biz. Herhalde evliliğe yeterince hazır değilim ben. Bir hata yaptım.
Hata mı? Buna hata mı diyorsun Prashant? Biz birbirimizi çok seviyoruz. Aşk evliliği yaptık Prashant.
Bu aşk değil Arti.
Prashant, bak Prashant. Eğer bir hata yaptıysan bana söyle, tamam mı? Bak, senden özür dilemeye hazırım ama lütfen öyle söyleme. Ben ne dersen yapacağım, sen ne istersen. Ama beni böyle bırakma. Artık sensiz yaşayamam. Sensiz bu evde nasıl yaşarım söyle. Yalnız, yalnız nasıl yaşarım?
Yalnız mı? Nerede yalnızsın Arti? Baksana. Annemle babam senin yanında. Artık sen onların kızısın. Onlara yabancı olan kişi benim.
Prashant, beni dinle Prashant. Son bir şans ver. Hayatımıza yeniden başlayabiliriz. Daha önce olan her şeyi unutmaya hazırım. Gerçekten ben sadece...
Neden seninle yaşayayım ki? Ben aslında seni sevmiyorum Arti. Ben Nida'dan uzaklaşamıyorum Arti.
Hayır Prashant. Beni bu eve sen getirdin. Bu şekilde mutluluğumu ve hayatımı benden alıp gidemezsin. Duyuyor musun?
Bu senin sorunun Arti. Kendinden başka hiç kimseyi görmüyorsun. Senin mutluluğun, senin evin, her şeyin senin zaten. Ben neyim ki? Benim mutluluğumun senin için hiçbir değeri yok. Evlenmiş olmamız bir ömür sana mahkum olacağım anlamına gelmiyor. Kendime layık bir hayat arkadaşı buldum ben.
Ya ben? Ben ne yapacağım?
Neden bana soruyorsun? Seni bu evlilikten kurtarıyorum işte. Benim Nida'yı bulduğum gibi senin de bir yerlerde bir kısmetin vardır. Sen de birini bulursun. O yüzden bence ayrılmamız daha iyi.
Eğer beni düşünmüyorsan bari aileni düşün Prashant. Bari karnımdaki çocuğu düşün. Daha gözlerini bu dünyaya açmamış bir can. O senin bir parçan. O senin evladın. Evlilik gibi buna da mı hata diyeceksin? Söyle bana Prashant. Söyle bana. Onu neden cezalandırıyorsun? Onu ne uğruna cezalandırıyorsun Prashant? Neden onu cezalandırıyorsun? Ne için cezalandırıyorsun? Prashant beni dinle. Beni dinle Prashant. Prashant beni dinle. Beni yalnız bırakıp gitme Prashant.
Arti.
Prashant. Bağcığın çözülmüş Prashant.
Arti kızım yapma.
Bağla onu Prashant.
Tamam kızım. Arti. Arti lütfen.
Düşeceksin Prashant. Anne düşecek anne.
Arti hayır.
Anne durdur onu.
Arti dur.
Anne söyle ona.
Arti. Yapma.
Ayakkabısını bağlasın. Anne lütfen.
Yapma kızım. Arti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.